Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Demet Özdemir'in doğum gününde seçtiği kurdelenli elbise oyuncunun hangi karakterini hatırlattı? Ünlü oyuncu Demet Özdemir yirmi altı Şubat otuz yaşına bastı. Yeni yaşında görkemli bir kutlama ile giren ünlü oyuncu bu özel günü için tercih ettiği elbiseyle çok konuşuldu. Sevgilisiyle mum üfleyen doğum günü kızı Demet Özdemir Instagram hesabından yaptığı paylaşımda derin sırt dekolteli elbisesiyle dikkat çekti. Ünlü oyuncunun derin sırt dekoltesi elbisesi, dekoltesinin sonundaki kurdelenli ise oyuncunun son olarak aldığı T V sekizde yayınlanan Doğduğum Ev Kaderimdir dizisinin bir sahnesinde giydiği elbiseyi hatırlattı. Oyuncunun doğum günü kombisinde elbisesinin fiyatı kırk beş bin T L, ayakkabısının ise fiyatı beş bin beş yüz T L olduğu iddia edildi. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamlı gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.